Allah Allah.
Evet,
Gidiyor, gidiyor.
tırpan biçme alanında doktorasını yapıp doçentlik ve profesörlük unvanı almış Sadullah abimiz akademik çalışmalarına ot biçme üzerinden devam ediyor. Şu an kendisi Amasya Üniversitesi'nde tırpancılık bölümünde akademisyen olarak eğitim öğretim hayatına devam etmekte. Bundan sonraki hedefler nedir abi?
Bundan sonra bunları toplayıp yığın yapmak.
<laughs> Abi akademik olarak yani bu mesleği gelecek nesillere öğretmek,
İlerleteceğiz daha, ilerleteceğiz.
gelecek nesillere öğretmek istiyor musun?
Öğretmek olmuyor ki ya.
Peki bu alan istihdamı falan nasıl abi Türkiye şartlarında?
Çok güzel bu.
Güzel mi?
Hem de nasıl?
Yani sigortası falan var mı?
Ya sigortası olmaz olur mu ya?
Ne güzel abi.
Yeter ki sen ot biç.
Ne güzel. Evet, işsiz gençlerimizi davet ediyoruz. Evde boş boş yatmaktansa gelin burada.
Ot biçmek daha hayırlı.
Evet, ot biçin. <laughs> Evet, işverenimiz de geldi Süleyman amca.
Ha o da geldi ha.
<laughs> İşveren bizi gülümseyerek selamlıyor sadece. <laughs> Başka bir şey yapmıyor.
Evet.